Güneydoğu Asya'nın en büyük, dünyanın ise en kalabalık dördüncü ülkesi olan Endonezya, coğrafi açıdan baktığımızda adeta bir harikalar diyarı. Günümüzde Endonezya dendiğinde akla ilk olarak balayı cenneti olan Bali Adası geliyor hiç şüphesiz. Hatta çoğu insan Endonezya hakkında sadece bu kadarını biliyor bile denilebilir. Aslında bu güzel ülke ile ilgili duyduğunuzda şaşıracağınız çok ilginç bilgiler bulunuyor. Endonezya, gezilecek yerleri, Endonezya kültürü ile tam bir harikalar ülkesi. Haydi Endonezya'yı biraz daha yakından tanıyalım. Evet, Endonezya gerçekten çok ilginç bir ülke. Tropikal iklimi, egzotik kültürü, birbirinden güzel adaları, okyanus boyunca uzanan kumsalları, etkileyici manzaraları, tarihi eserleriyle Endonezya, Asya'nın öne çıkan ülkelerinden. Endonezya, Asya kıtasında Pasifik ve Hint okyanusları arasında konumlanır. Okyanus üzerinde bir ada ülkesi olan Endonezya'nın yakın konumda yer alan ülkeler Avustralya, Singapur, Vietnam, Hindistan, Filipinler olarak sıralanabilir. Ancak Endonezya'nın bu ülkelerle sınırı bulunmaz. Ülke takım adalar halinde okyanus üzerinde yer alır. on yedi binden fazla ada sayısına sahip. Endonezya ile kara sınırı bulunan ülkeler Yeni Gine, Malezya, Doğu Timor. Endonezya ile deniz sınırı bulunan ülkeler ise Singapur, Avustralya, Filipinler. Endonezya dünyanın en kalabalık İslam ülkesi olarak biliniyor. Ancak aslında durum bilindiğinden biraz farklı. Dini inançlar adadan adaya farklılıklar gösteriyor diyebiliriz. Geçmiş yıllarda Endonezya'daki çok sayıda ada ve köy misyonerler tarafından ziyaret edilerek Hristiyan inancına dönüştürülmüş. Daha doğrusu eskiden kalma batıl inançlar Hristiyanlık ile harmanlandı demek daha doğru. Ülkede tek istisna Bali. Ağırlıklı Hindu inancının yaygın olduğunu gözlemleyebiliriz burada. Dünyanın en büyük ada ülkesi olarak bilinen Endonezya, sahip olduğu topraklarıyla dünyanın en büyük on dördüncü ülkesi olma özelliği taşıyor aynı zamanda. Bu da günümüzde çok az kişi tarafından bilinen ilginç gerçeklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Endonezya'da çok fazla ada olmasına rağmen Bali bu adaların en ünlüsü. Aslında Bali adalar merkezi olarak kabul ediliyor ve Endonezya'daki diğer adaları keşfetmek için harika bir başlangıç noktası. Endonezya oldukça modern şehir ve adalara ev sahipliği yapmasına rağmen hala daha teknolojiden uzak yaşayan ilkel kabilelerin varlığı da söz konusu. Sumatra ormanlarının batı kısmında çok sayıda kabilenin yaşadığı biliniyor. Hatta dünya üzerinde yüzden fazla kabileden kırk dördü Endonezya sınırları içerisinde yaşıyor. Endonezya geçmişten bugüne patlayan yüz yirmi yedi aktif volkan tespit edilmiş.
Hatta turistlerin bol olduğu Bali'deki Gunung Agung volkanı iki bin on yedi ve iki bin on sekizde hareketlendiğinde çok sayıda insanın yüreği ağzına gelmişti. Dünyanın en büyük volkanik gölü olan Toba Gölü de ülke sınırları içerisinde yer alıyor. Komodo ejderini vahşi doğasında görebileceğiniz tek ülke Endonezya. Bu ejderha cinsi hayvanı Endonezya'da görebileceğiniz en popüler iki yer ise Rinca Adası ve Komodo Adası. Milli park korucularına ve ada yerlilerine zaman zaman saldırabilen Komodo ejderi salgıladığı zehirli tükürükleriyle dünyanın en tehlikeli hayvanları arasında gösteriliyor. Dünyanın en vahşi orangutanları da burada bulunuyor. Endonezya'nın Sumatra ve Borneo bölgelerinde dünyanın en vahşi orangutanları yaşıyor. Bir turist olarak bu orangutanları görmek isterseniz Sumatra bölgesindeki Bukit Lawang köyü yakınında bulunan Gunung Leuser Ulusal Parkı'nı ziyaret edebilirsiniz. Endonezya'da Endonezya olarak bilinen bir Malayca şivesi konuşulur. Endonezya hem Endonezya'nın hem de Doğu Timor'un resmi dili olarak kabul edilir. Fakat takım adalarda yedi yüzden fazla dil ve lehçe konuşuluyor. Sadece Papua şehrinde iki yüz yetmişin üzerinde konuşulan lehçe var. En çok konuşulan ikinci dil ise Javanese dili. Ayrıca Endonezya'da İngilizce de yaygın olarak kullanılır. Endonezya dünyanın en büyük ada ülkesi olarak bilinir. Çin, Hindistan, Amerika'dan sonra dünyanın en kalabalık dördüncü ülkesi olma özelliğine sahip. Endonezya'nın nüfusu yaklaşık iki yüz seksen milyon civarında. Ülkenin yüz ölçümü ise toplam bir milyon dokuz yüz dört bin beş yüz altmış dokuz kilometre kare. Endonezya bin dokuz yüz kırk beş yılında bağımsızlığını kazanan bir ülke. Uzun yıllar Japonya hakimiyeti altında kalan ülkenin bağımsızlık sembollerinden biri de bayrağı. Endonezya bayrakları kırmızı beyaz renklerden oluşur. Bayrağın şekli ise kırmızı ve beyaz iki şeritten meydana gelir. Bu bayrak tarihsel dönemde Endonezya'nın temellerini atan Majapahit İmparatorluğu'ndan esinlenerek hazırlanmıştır. Endonezya, başkenti dünyanın en büyük ikinci metropolü olarak kabul edilen Jakarta. Şehir adını Sanskritçe Jayakarta ifadesinden alır. Jayakarta Sanskritçe'de zafer ve muzafferiyet anlamları taşır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Endonezya'nın bağımsızlığını kazanmasından sonra başkent ilan edilmiş, zafer manasına gelen Jakarta adını almıştır. Aynı zamanda ülkenin finans, kültür, sanayi, siyasi merkezi. Ülke nüfusunun büyük çoğunluğu ise Jakarta ve Java'da yaşar. Jakarta, Endonezya'nın yüz ölçüm bakımından en büyük kenti. Aynı zamanda Jakarta dünyada en büyük on ikinci şehir. Endonezya'nın resmi para birimi rupidir.
Endonezya halkı farklı etnik gruplardan oluşur. Bu nedenle çok katmanlı bir kültür ve geleneklere sahip bir ülke olarak kabul edilir. Aynı zamanda Endonezya farklı kültürlerin harmonize olduğu bir ülke. Endonezya'da ilginç geleneklerden biri yılda dört kere yılbaşı kutlamaları. Ülkede bir Ocak tarihinde miladi yılbaşı, inançlarına göre hicri yılbaşı kutlamaları yapılır. Bunun yanı sıra Endonezya'da Bali takviminde yılbaşı olarak kabul edilen Nyepi ve Çin yeni yılında da tören yapılır. Etkinlikler düzenlenir. Endonezya gezilecek pek çok alternatife sahip. Egzotik ormanları, okyanus üzerindeki adaları, uzun kumsalları ile Endonezya seyahatinde birbirinden güzel birçok yeri ziyaret edebilirsiniz. Özellikle el değmemiş güzelliği, etkileyici manzaraları ile Endonezya adaları oldukça meşhur. Seyahate çıkmadan önce Endonezya'da ziyaret etmek için kendinize bir liste hazırlayabilirsiniz. Türk vatandaşlarının Endonezya'ya seyahat etmesi için vize gerekli değil. Bordo veya yeşil pasaport sahipleri otuz günü aşmayan turistik seyahatler için vizeden muaf. Dolar cinsinden ödeme yaparak otuz gün içinde kapıda vize imkanından yararlanılabilir. Endonezya'ya seyahat ederken saat farkını da göz önünde bulundurmalısınız. Endonezya Türkiye'den yaklaşık dört saat ileridedir. Seyahat öncesinde Endonezya yemekleri hakkında bilgi sahibi olmak gezi sırasında yeme içme tercihlerinizi kolaylaştırabilir. Endonezya tropikal bir iklime sahip. Bu nedenle dönem dönem çok sıcak veya yağışlı iklim özellikleri gösterebilir. Endonezya seyahati için ideal zaman Nisan-Eylül arası kabul edilir.